Bu yılbaşında ÖTV'den evvel Mayıs ayındaki bir genel seçimlerde 18 lira olan bir akaryakıt 7 aylık bir süreçte %100'ün üzeri bir zam geldi. Bu yıl başında da gelen ÖTV zammıyla beraber basılı evraklara ve trafik para cezalarına diyelim, bandrollere %58'in üzerinde gelen zamlar var. Toplu ulaşımdaki esnaf arkadaşlar diğer yedek parçalarından gelen bir sürü masraflar var. Personel giderleri var. Sosyal sigortalı şoförlerin giderleri var. Mal sahiplerinin BAĞ-KUR giderleri var. Artık bu işi sürdürebilecek bir tarafı kalmadı. Ve şu anda biz bu maliyetlerin içinden çıkamıyoruz. Bizim araç takip sistemleri var. Araçlarda biliyorsunuz. Bizim odaya da bağlı. Biz günlük kapalı araba sayılarına bakıyoruz. Şu anda İzmir'de 60-70 tane minibüs var. Çalıştıramıyor aracını maliyetlerden dolayı. Şimdi zaten bizim belediye otobüsü 13 lira, biz 15 lira taşıyoruz. İşte geçen gün İstanbul'da alınan bir zam var. İstanbul'un herhalde birinci binişleri 17 lira 70 kuruş. Bizim İzmir'de herhalde o paralara gelir. ESHOT bunu getirecek mi bilmiyorum. Biz de ESHOT getirdiği zaman bizim de getirmemiz lazım. Biz talep edeceğimiz para birinci kademe 20, ikinci kademe 25, üçüncü kademe 30, o dediğimizde de 35 lira. 6 tane durağımızın çalıştığı yer.
Biletler düşük. Mazot parasına gidiyor zaten aldığımız ücretler. %20 çalışıyoruz biz burada. Mesela bu araba 2700-2800 lira bir para topluyor. Onun %20'si 600 milyon falan yapmıyor. Bu parayla da kimse geçinemiyor. 2700'ün 1200 lirası günlük 1200, 1250, 1150 mazot alıyoruz. Ne olmuş oluyor oran olarak? Yarı yarıya gidiyor. Valla mal sahibine hiçbir şey kalmıyor desem yeri var. İki şoför çalıştığı zaman olmuyor, kurtarmıyor. Yani bu sefer arabanın patrona az bir şey para kalıyor, onu da öbür şoföre vermek zorunda. Araç sahibine para kalmıyor. Bir de böyle bir meslek yok yani, sabah 5'te kalkın, akşam 11'de araç kapatın. Ben 70 gündür bu arabada tek çalışıyorum. Çok büyük bir sıkıntı. Bundan 3-4 sene önce çok güzeldi. Şimdi bu son 2 senedir çok bozuk. Ben bile şaşırdım yani nasıl oldu, ne oldu. Devlet ne yapmalı? Akaryakıta bir şey yapması lazım. Yani kazancın çoğu akaryakıta gidiyor. Akaryakıta zam geldi mi yol şeye de zam gelecek, biletlere de.
Devlet bir el atmalı bu işe.
Vallahi zam gelirse çok etkileniriz. Zaten biz emekliyiz. Aldığımız maaş ne? Gerekirse kullanıyorum, gerekmezse kullanmıyorum. Kullanamıyorum daha doğrusu. İsterim minibüs daha rahat ama mecburen otobüse biniyorum. Hem minibüs pahalı, otobüs benim için daha uygun oluyor. Vallahi o zaman hiç binemeyeceğim. Eşim de Parkinson hastası. Genellikle doktorlara gidip gelme mecburiyetinde kalıyorum. Onun için çok yani zorlanıyoruz.
Şu anda yani gelirin neredeyse %60'ı 65'i yani akaryakıt ve masraflardır. Sadece bir bizim akaryakıt değildir ki bizim şu andaki sorunumuz. Bizim sorunumuz şu anda Türkiye'deki yedek parçasından tutun lastiğine kadar, mazotuna kadar, işçi giderine kadar. Ama biz eğer bu girdilere zam olmamış olsaydı bizim böyle zam talebimiz olmayacaktı. Ama her geçen gün biliyorsun 33'e düştü, mazot 36, 38, şu anda gene 40 bin liraya dayandı. Tabii ki bir iyileştirme olursa iyi olur diye düşünüyoruz. Yani şimdi İstanbul şu anda gördüğüm kadarıyla %28 nokta mı artık 28 verdiler. İstanbul bu konuda şey değil, memnun değildi. Yani yapılacak zamların en azından yapılan giderlerin, masrafların yarısı kadar olmasa da ona yakın olması lazım diye düşünüyorum. Arkadaşlarım adına eğer olursa evet giderlerde masraflarımız çok olduğu için, giderlerimiz olduğu için makul bir zam tabi talebimiz olur. Devlet burada rol alabilir. Devlet burada nasıl rol alabilir? İşte özellikle şunu belirtmek istiyorum. Hükümet yetkililerine de yani bu özellikle ticari taksilerde, minibüslerde, otobüslerde, kamyon ve kamyonetlerde bana göre bize farklı bir uygulama yapmaları lazım. Farklı uygulama nedir? KDV oranı, ÖTV oranı. Yani bunu düşürülürse bizim zam talebimiz olmaz yani.